Ülkemize ilk kravatı getiren ve ilk kravat takan padişah Abdülmecit'tir. Kravatı yaygınlaştıran ve memurların takım elbise giymesi zorunluluğunu getiren, aynı zamanda fesi de mecburi tutan ikinci Mahmut'tur. Bankacılık sistemini getiren, ortaokul ve lise düzeyinde okullar açtıran, Galatasaray Lisesi'ni aynı zamanda açtıran yine ikinci Abdülhamit'tir. Mustafa Kemal Paşa gibi büyük paşaların yetişmesini sağlayan harp okullarını açan yine ikinci Abdülhamit'tir. Dolayısıyla Cumhuriyet'in kazanımları, Mustafa Kemal Paşa'nın yapmış olduğu inkılaplar ta Osmanlı'nın son döneminde başlamış ve Cumhuriyet döneminde hız kazanarak devam etmiştir değerli izleyenlerim.